Korona salgınının ülkemizde zirve yaptığı günümüzde, Adalet Bakanlığımız, cezaevlerinde, salgını önleyici tedbirleri almakla yükümlüdür. Oysa, mevcut cezaevi koşulları, insani temel ihtiyaçları karşılamaktan uzaktır. Hijyen için gerekli sıcak su, günde yalnızca on beş dakika verilmekte. Sağlıklı bir beslenme için gerekli proteinli gıdalar verilmemekte. Kantinden ücretli satın aldıkları vitaminler temin edilmemekte. Buz gibi koğuşlarda yeterli ısıtma sağlanmamakta. Dezenfektan, çamaşır suyu, sıvı sabun gibi hijyen malzemeleri sağlanmamakta. Balık istifi koğuşlarda, insanlar yerlerde yatmakta ya da nöbetleşe uyumakta. Sağlıklı insanların yanına sürekli yeni Covid'li hastalar yerleştirilerek, insanlar tekrar tekrar hasta olmakta ya da temaslı hale gelmekte. Karantina süreçleri hiç bitmediği için, avukat görüşleri de yasaklanmaktadır. Özellikle Gebze Kapalı Kadın Cezaevindeki bu koşullar, devletimize yakışmamaktadır. Bu eziyet ortamına bir an önce müdahale edilmeli, insani koşullar bir an önce sağlanmalıdır. Gebze'de insani koşulların acilen sağlanması vicdanın gereğidir.